İkinci konumuz sıvı basıncı. Sıvı basıncı, şimdi yanda şekilde görüldüğü gibi deniz seviyesinde e, insanlara normal basınç etki ediyor. Denizin e, beş metre derinliğinde e, üzerlerine uygulanan basınçla on metre derinliğinde uygulanan basınç farklıdır. Çünkü arkadaşlar biz ne yapıyoruz? E, mesela derinlere daldığımız zaman e, göğüs kafesimizin daraldığını hissederiz değil mi suda? E, veya suyun altına derinlere indiktiğimiz zaman kulaklarımızda ne olur? Basınç oluşur. Acaba bunun sebebi sizce nedendir arkadaşlar? Bunun sebebi şudur. Çünkü sıvılar e, bulundukları cisme her tarafta hem ağırlıklarından dolayı hem de sıvılar akışkan olduğu için arkadaşlar çarpmadan dolayı basınç uygular. Dolayısıyla derinlere inildikçe arkadaşlar üzerimize daha fazla hava kütlesi, su kütlesi etki edeceği için on metredeki sıvı basıncı beş metreden daha derin olacak. Dolayısıyla arkadaşlar bunun nedeni nedir? Ee, bulunduğumuz sıvıların üzerimize ağırlığından dolayı yaptığı basınçtır. Sıvılar içinde bulunan bütün cisimlere basınç uygular arkadaşlar. Şimdi sıvı basıncını etkileyen faktörler nelerdir? Sıvı basıncını iki faktör etkiler. Birincisi arkadaşlar yükseklik, ikincisi sıvının yoğunluğu. Şimdi şekle baktığımız zaman özdeş kapların birinde H yüksekliğinde sıvı konulmuş arkadaşlar. İkincisi de iki H yüksekliğinde sıvı konulmuş. Yoğunluklar aynı, D sıvı. Yoğunluklar aynı. Şimdi A ve B noktalarına etkileyen basıncı karşılaştırdığımız zaman B noktasındaki basıncın A noktasından büyük olduğunu görürüz. O zaman sonuç olarak şunu diyeceğiz arkadaşlar. Sıvının derinliği artarsa, yani yüksekliği artarsa zemine uyguladığı sıvı basıncı da artar diyoruz. Yükseklikle sıvı basıncı doğru orantılıdır diyoruz. İkinci kaplarımızda yine özdeş kaplarımızda arkadaşlar aynı yükseklikte, örneğin H yüksekliğinde sıvılarımız olsun. Birinci A kabında D yoğunluklu, B kabında iki D yoğunluklu sıvımız olsun. A ve B noktalarında yapılan basınçları karşılaştırdığımız zaman B noktasındaki basıncın A noktasındaki basınçtan büyük olduğunu görürüz. Çünkü B noktasının yoğunluğu iki D, A'nın D. O zaman sonuç olarak sıvının yoğunluğu artarsa sıvı basıncı da artar diyoruz. Arkadaşlar o zaman toparlarsak bilgilerimizi, sıvı basıncı nelere bağlıdır? Bir, sıvının yüksekliğine, derinliğine bağlı. İki, sıvının cinsine, yoğunluğuna bağlıdır diyoruz. Örneklere devam edelim arkadaşlar. Bir, eşit hacim bölmeli K kabındaki suyun tamamı L, M ve N kaplarına eşit olarak paylaştırıldığında kapların tabanındaki su basınçları sırasıyla P L, P M ve P N oluyor. Kapların tabanındaki su basınçları arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar baktığımız zaman kaç bölmeye sahip şu an? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki bölme üç kaba paylaştırıldığı zaman her birine dört bölme düşer. Dolayısıyla arkadaşlar e, L'de görüldüğü gibi arkadaşlar bu dört bölme de var. iki H yüksekliğinde olsun. M'de bir, iki, üç, dört. Bunun da yüksekliği iki H'tır arkadaşlar. N'de ne kadar görülecek? dört bölme bir, iki, üç, dört. Bunun da yerden yüksekliği iki H. Dolayısıyla hepsine her bir kareye H dersek arkadaşlar, hepsinin yüksekliği zeminden iki H'tır. O zaman sıvıların e, yerden yüksekliği, tabandan yükseklikleri eşit olduğu için arkadaşlar basınçlarda ne olacak? Eşittir. Çünkü yoğunluklar aynı. Su hepsinde aynı yoğunlukta, aynı yükseklikte e, sıvılar konuluyor. Dolayısıyla basınçları ne olacak? Su basınçları eşit olacak. Dikkat edelim arkadaşlar, bu deney önemlidir. Sınavlarda karşımıza çıkan bir soru tarzıdır bu. Ağzı açık bir kaba şekildeki gibi A, B ve C noktalarından delikler açılıyor. C noktasındaki delikten fışkıran suyun daha uzağa gittiği gözlemleniyor. Çünkü neden arkadaşlar C daha fazla yol alır? Baktığımız zaman C'nin aldığı yol büyüktür X yoldur arkadaşlar. B'nin aldığı yol o da büyüktür A'nın aldığı yol. Sebebi şu arkadaşlar, yoğunluklar aynıdır. C noktasının kabın açık olan ağzının yüksekliği arkadaşlar B'den ve A'dan büyük olduğu için derinlere indikçe C noktasındaki sıvı basıncı daha fazla olduğu için basınçtan gelen bir tazyikatla su daha ileri bir noktaya sıvı ilerliyor diyoruz. iki. Şekildeki kaplar D ve iki D yoğunluklu sıvılar ile H yüksekliğine kadar doludur. Kapların tabanlarındaki K ve L noktalarını etkileyen sıvı basınçlarının P K bölü P L oranı kaçtır? Arkadaşlar bakalım şimdi. K noktasındaki basıncı bulalım şurada. K noktasındaki basınç nedir arkadaşlar? Sıvı basıncı yükseklik çarpı yoğunluk. Ne kadar yüksekliği var? H kadar. Yoğunluğu da D arkadaşlar. Bölü P L diyelim. P L basıncımız. P L'nin yüksekliği ne kadar? Yine yükseklikler aynı H arkadaşlar. H çarpı iki D'dir. Dolayısıyla H'larımız gittiği zaman D'den buradan sonuç bir bölü iki çıkar. Cevabımız D seçeneği diyoruz. Arkadaşlar önemli bir nokta var. Sıvı basıncının kabın şekline bağlı olmadığına ait bir deneyimiz var arkadaşlar. Önemli bu. Şimdi kaplarımıza baktığımız zaman dört farklı kabımız var. Yoğunluklar hepsinde arkadaşlar D yoğunluklu sıvılarımız var. Yüksekliklerimizde görüldüğü gibi hepsinde H. Dolayısıyla arkadaşlar bu sıvıların kabın tabanına yaptık, o yapmış oldukları basınçlar hepsinde arkadaşlar nedir? Eşittir. Çünkü arkadaşlar basıncı formülünü bunu söylerken neydi arkadaşlar? Sıvı basıncının formülünü arkadaşlar H çarpı D sıvıdır. Sıvının yoğunluğu. Dolayısıyla yükseklikler aynı mı? Aynı. Aynı yoğunluklu sıvılar kullanıldı. Aynı. O zaman arkadaşlar buradan şu sonuç çıkıyor. Birinci kaptaki sıvının yoğunluğu ikiye, o da üçe, o da dörde eşittir. Dolayısıyla sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir sonucunu çıkarıyor. Sıvı basıncı derinliğe, yani yüksekliğe, sıvı yüksekliğine ve sıvının Yoğunluğuna bağlıdır diyoruz. Evet, Pascal prensibi. Arkadaşlar Pascal prensibini e, bir Fransız bilim insanı Blaise Pascal keşfetmiştir ve bu yasaya da kendi adını vermiştir. Pascal prensibi nedir? Küçük bir deney yaptığımız zaman bir enjektörün iğnesini çıkaralım arkadaşlar. Bir parmağımızla enjektörün pistonuna kuvvet uygulayalım. Buradan bir F kuvveti uygulayalım ve arkadaşlar pistonun bir, bir miktar burada sıkıştığını görürüz. Çünkü içerisi şu an nedir? Boştur, gazdır. Çünkü gazlar boşluklu yapıya sahip olduğu için ne yapabilir? Sıkıştırılabilir. Aynı arkadaşlar e, enjektörün içerisine bu sefer ne koyalım arkadaşlar? Su koyalım ve yukarıdan bir kuvvet uyguladığımız zaman arkadaşlar ne olur? Su ne yapar arkadaşlar? Sıkışmaz. Çünkü sıvılar sıkıştırılamazlar. Dolayısıyla buradan kuvvet uyguladığımız zaman parmağımızın ucuna aynı basınç iletilir arkadaşlar. Yani şunu diyeceğiz. Sıvılar üzerine bir kuvvet uyguladığımızda oluşan basınç sıvı tarafından her yöne ve eşit büyüklükte iletilir. Bu sıvıların bu özelliğine biz Pascal prensibi diyoruz. Yani kapalı kapta bulunan bir sıvının herhangi bir noktasına bir basınç uyguladığımız zaman bu basınç buz kaptaki sıvının her bir noktasına aynı büyüklükte iletilmesine biz ne diyoruz arkadaşlar? Pascal prensibi diyoruz. Şimdi Pascal prensibinin günlük hayattaki uygulama alanları nelerdir bir bakalım. Arkadaşlar arabaların hidrolik fren sistemlerinde yine Pascal prensibine göre çalışır. Mesela frene bastığımızda piston vasıtasıyla fren sıvıya basınç uygular. Şuradan arkadaşlar pistona bastı, frene bastığımız zaman pistona basınç uygularız. Pistona uygulanan şu basınç, buraya uygulanan basınç şu sıvıya iletilir. Sıvı da aynı uygulanan basıncı arkadaşlar ne yapar? Tekerleklere kadar iletir, buraya kadar iletir ve fren balataların disklerine sürtünmesine sebep olarak o fren balataları bu sefer ne yapıyor? Diskleri arkadaşlar sürtünüyor ve bu sefer tekerleğin e, aracın yavaşlamasına neden oluyor. Burada da sıvıların e, kendilerine uygulanan basıncı e, aynı iletmesi örneğini görebiliriz. Aynı şekilde hidrolik liftler var, araç asansörleri var arkadaşlar. Mesela bunları sanayide görmüş, görmüşüzdür. Arabaların kaldırıldığını görmüştür. Araçları kaldırmak amacıyla kullanılır. Pascal prensibiyle çalışan bu bir nevi arkadaşlar bir su cenderesidir aslında. Ne oldu? Şu küçük pistonu var. Yüzey alanı küçük olan bir pistonumuz var. Bir de yüzey alanı büyük olan bir pistonumuz var. Buraya bir kuvvet uyguladığımız zaman mesela kompresör vasıtasıyla bir kuvvet uyguluyoruz. Bu kuvvet basınca sebep olur arkadaşlar. Bu basınç e, metal boruların içerisindeki yağlara iletilir. Dolayısıyla iletilen basınç büyük piston üzerinde yerleştiren aracı direkt ne yapar arkadaşlar? Yukarıya kaldırır. Yani kompresörün uyguladığı küçük pistona uygulanan basınç yağlara iletilir. Yağlar da bu basıncı temas yüzeyi büyük olana iletir ve buradan aracın yukarı kalkmasına neden olur diyoruz. Sonra arkadaşlar görüldüğü gibi damperli kamyonetlerin kasalarının açılıp kapanması da her iki tarafta bir ya da iki tane arkadaşlar borular var. Metal borular, onun içerisindeki sıvılara kuvvet uyguluyor motor sayesinde ve o da basıncı her yöne ve aynı büyüklükte iletip kamyonlerin arkadaşlar kaldırıp inmesine neden oluyor. Aynı zamanda kullandığımız işte park, bahçelerde, parklarda, alışveriş merkezlerinde gördüğümüz fıskiyeler ne yapar arkadaşlar? E, yüzlerce metre, belki onlarca metre e, suyu yukarıya fışkırtır. Bu da e, Pascal prensibiyle çalışır diyoruz. Aynı zamanda damacandaki suyu ya da büyük varillerdeki sıvıları boşaltmak için kullanılan pompalar da Pascal prensibine göre e, çalışır. Çünkü basınç uyguluyoruz e, sıvıya biz damacanadan. Uygulanan basınçta diğer bir borudaki e, borudaki sıvıya basınç uygulayıp e, suyu dışarı çıkarıyor. Yine arkadaşlar berber koltuklarının aşağıya inmesi ya da yukarı inmesi de e, sıvıların sıkıştırılmasıyla alakalı. Bazı itfaiye merdiveni Pascal prensibine göre çalışır. Bu merdivenler mesela ne yapar arkadaşlar? Üçüncü kata, dördüncü kata yüksek binalar çıkarken merdivenlerin açılması o cam e, metal borularda sıvıların sıkıştırılmasıyla oluşur. İşte bazı araçlarda krikolar işte Pascal prensibine göre çalışır. O krikonun içerisindeki yağ uygulanan basınçtan dolayı yükseltir. Önemli bir e, örneğimiz var arkadaşlar. Şimdi barajların duvarları derinlere inildikçe çok kalın şekilde inşa edilir. Mesela barajların duvarları, şöyle anlatayım ben size. Arkadaşlar, barajların duvarları aşağılara inildikçe şuralar taş bloklar olsun. Ne yapar? Geniş artar. Sebebi şu arkadaşlar. Şöyle burada su olduğunu düşünelim arkadaşlar. Aşağılara inildikçe ne olacak? Basınç artacak. Çünkü şu noktadaki suya daha fazla ne yapacak? Yukarıdaki suyun ağırlığı basınç yapacak. Dolayısıyla şuradaki suyun yapmış olduğu tazyikatı engellemek için şu duvarın arkadaşlar görüldüğü gibi daha uzun ve kalın olması gerekiyor. Dolayısıyla barajlarda e, derinlere inildikçe e, daha kalın olacak şekilde inşa edilmesinin sebebi sıvıların basıncının derinlere indikçe artmasıdır ve bu artan basınçta duvarlar kalınlaştırılarak sıvı basıncına daha dayanıklı hale getirilir diyoruz. Evet, bir. Bir öğrenci oyuncak bir iş makinesinin kepçesini şırınga ve su kullanarak hareket ettiren bir sistem hazırlayıp proje yarışmasına katılıyor.
Bu öğrenci projesinde hangi ilkeyi kullanmıştır açıklayınız. Görüldüğü gibi az önce enjektörlerin içerisine ne koymuş? Su koymuş. Suyu arkadaşlar ne yapmış? Ee, şeye bağlamış. İş makinesinin kepçesine bağlamış. Buradan ne yapar? Kuvvet uyguladığımız zaman arkadaşlar e, sıvıya basınç uygular. Bu basınçla kepçenin ileri ya da geri hareket etmesini sağlar. Tamamen Pascal prensibine göre çalışan bir düzenek kurmuş. Evet. Dediğimiz gibi sıvılar üzerine uygulanan basıncı her yöne aynı büyüklükte iletir. Bu prensiple kepçenin hareketi sağlanmış oldu. iki. İçinde su bulunan şekildeki şişenin A, B ve C noktalarında bulunan tıkaçlar açıldığında deliklerden fışkıran suların izleyecekleri yolları çiziniz. Az önce de ifade ettiğim gibi arkadaşlar, derinlere inildikçe basınç artar. Yani C noktasının kabın ağzına olan uzaklığı B noktasından büyük olduğu için yükseklikler arkadaşlar artarsa C'nin yüksekliği büyüktür B'den, o da büyüktür arkadaşlar A'dan diyoruz. Dolayısıyla basıncımız da yüksekliğe doğru orantılı olduğu için C noktasında basınç büyüktür B'den, o da büyüktür A'dan diyoruz arkadaşlar. Evet. C'den fışkıran su en uzağa gider. Çünkü derinlere indikçe basıncımız artıyor. Karma sorularımız, şekildeki sistemde pistona F kuvveti uygulandığında A, B ve C noktalarına iletilen basınçlar arasında ilişki nedir? Arkadaşlar kapalı bir kap mıdır? Evet. Kapalı kaptaki bir e, sıvıya herhangi bir kuvvet uyguladığımız zaman burada bir basınca sebep olacaktır. Örneğin on paskallık bir basınca sebep olsun. Bu basınç kabın her tarafına aynen iletilir. Gerek A'ya, gerek B'ye ve gerek C'ye aynen iletilir. Dolayısıyla A, B ve C'deki basınç artışları aynı olur ve basınçlar eşit olur. Pascal prensibi nedir? Günlük hayatta bu prensibin kullanıldığı alanlara örnekler veriniz. Az önce anlattığım gibi kapalı bir kaptaki bir sıvıya bir kuvvet uyguladığımız zaman bu kuvvet bu sıvıda bir basınca sebep olur. Bu basınç arkadaşlar sıvının her yönüne aynı şiddette iletilir. Buna biz e, Pascal prensibi diyorduk. Günlük hayatta az önce verdiğim örnekler arkadaşlar, itfaiye merdivenlerinin çalışması, berber koltuğunun yukarı aşağı inmesi, araba freni, hidrolik fren sisteminde arabaların işte e, tekerlerinin e, durdurulması Pascal prensibine göre çalışır diyor. Sıra sende. bir. Aşağıdaki özdeş kaplara yoğunluğu verilen sıvılardan şekillerde belirtilen yüksekliklerde konulmuştur. A. Kabın tabanına etkilenen sıvı basıncının sıvının yoğunluğu ile ilişkisini göstermek için hangi iki deney düzeni birlikte kullanılmalıdır? Arkadaşlar bu sorularda basınçla yoğunluk arasındaki ilişki. Basıncımızın formülü neydi arkadaşlar? Sıvı basıncımızın H çarpı D sıvı mı? Burada bizdeki bizden isteği sıvı basıncıyla sıvının yoğunluğu arasındaki ilişki istiyorsa yükseklerin ne olacak? Aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Sadece yoğunlukların farklı olması gerekiyor. Baktığımız zaman A ve C'de arkadaşlar yüksekliklerimiz aynı, yoğunluklar farklı. O zaman bu deneyin düzeneği A ve C'ye bakalım. B. Kabın tabanı etkilenen sıvı basıncının sıvının yüksekliği ile ilişkisini göstermek için hangi iki deney düzeneğin birlikte kullanılmalıdır? Burada sıvı basıncının sıvı yüksekliği arasındaki ilişkiyi görmek istiyor. Dolayısıyla yoğunlukları aynı olacak. Bu sefer arkadaşlar neler farklı olacak arkadaşlar? Yükseklikler farklı olacak. Baktığımız zaman A ve B kaplarımızda yoğunluklar aynı D, yükseklikler farklıdır. O zaman A ve B kaplarını kullanabilir. iki. Şekildeki K, L ve M kaplarına belirtilen yüksekliklerde sırasıyla D, iki D ve üç D yoğunluklu sıvılar konulmuştur. Kapların tabanlarındaki sıvı basınçları P K, P L ve P M arasındaki ilişki nedir? Açıklayınız. Arkadaşlar sıvı basıncı neyle alakalıydı? Ee, yükseklik ve yoğunlukla doğru orantılıydı. Hemen bakalım. K noktasındaki sıvı basıncı nedir? Yüksekliği ne kadar? A, kabın açık olan ağzına yüksekliği iki H çarpı D'dir. L noktasındaki sıvı basıncını bulalım. H çarpı iki D. M noktasındaki sıvı basıncını bulalım arkadaşlar. Nedir? iki H çarpı üç D. üç D. Dolayısıyla baktığımız zaman şuradan sonuç iki çıkar. H D'yi bir kabul edelim arkadaşlar. Buradan da iki çıktığını düşünelim. Çıkar. iki ile üç çarpalım. Buradan da altı çıkar. Dolayısıyla P M büyüktür P K eşittir P L ilişkisi vardır diyoruz ve seçeneklerimize bakalım. Evet. üç. Şekilde düşey kesiti görülen kabın içindeki sıvının K, L ve M noktalarına uyguladığı basınçlar P K, P L ve P M olduğuna göre bu basınçlar arasındaki ilişki nedir? Açıklayınız. Arkadaşlar e, nedir? E, baktığımız zaman kabın e, bası aynı sıvı kullanılıyor. Çünkü aynı sıvı kullanılıyor. Yoğunluklar aynıdır. En derinindeki basınç daha fazladır. Bakıldığı gibi M noktasının kabın ağzına olan yüksekliği nedir arkadaşlar? H M en büyüktür. Dolayısıyla K ve L noktalarının arkadaşlar kabın e, yüksekliğini, ağzı, açık olan ağzına yükseklikleri nedir? Eşittir. Baktığımız zaman yükseklikleri H'tır. Dolayısıyla H K eşittir H L'dir. Basınçlar da doğru orantılıdır. Yani arkadaşlar P M büyüktür P K eşittir P L'dir. P L ilişkisi vardır diyoruz. Evet, şekilde denizin içindeki bir balığın izlediği yol kesikli çizgilerle belirtilmiştir. Buna göre balığın izlediği yol boyunca balığa etkilenen basıncın zamanla değişimini gösteren grafiği çizerek açıklayınız diyoruz arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman yüksekliklere bakalım arkadaşlar. Burada hemen şöyle yüksekliklerine bakalım. Tabi balığın sıvının yüksekliklerine bakıyoruz, bakıyoruz.
En derinde şöyle basınç grafiğini çizdiğimiz zaman şöyle bir belli bir yer şey yapalım arkadaşlar. Basınç önde ne yapıyor? Buradan buraya gelince yükseklik azaldığı için basınç ne yapıyor arkadaşlar? Azalacak. Sonra tekrardan derine iniyor. Bakıldığı gibi şuradaki seviye buradaki seviyeden biraz daha daha derinde. O zaman ne olacak? Basınç önce azalacak, sonra artacak arkadaşlar. Son konumda daha derinde olduğu için basınç seviyesi, hatta grafiğe bakabiliriz. Şöyle basınç seviyesi biraz daha nedir arkadaşlar? Fazladır. Çünkü son konumda balığımız daha da derine indiği için, derinlik arttığı için basınç artacaktır. Biraz daha fazla oluyor.